Evet arkadaşlar. Poyraz'da bugün ne oynayacağız babacığım biz seninle?
Anan.
Arabalarla, evet. Arabaları dizecek miyiz peki?
Bak.
Oo, motosiklet de var. Ha, pilim bitmiş onun. Tamam, pilini değiştiririz babacığım. Hadi çıkar bakalım arabalarını. Hadi arabalarını çıkar. Heh, yan yana dizelim öyle. Poyraz'ın bir sürü arabaları ve motosikletleri var arkadaşlar. Poyraz <laughs> Poyraz onların hepsini şimdi yan yana dizecek. Hadi diz babacığım. Onun pili var mıydı?
Var.
Oo, onun da pili zayıflamış.
Bak.
Evet. Oo. Ama öyle yaparsak düşebiliriz, değil mi?
Ne?
Öyle yaparsak düşebiliriz. Evet, hadi yan yana dizelim bakalım. Motosikletleri yan yana dizelim. Arabaları da yan yana dizelim.
Bak.
Aa, ATV'si de varmış Poyraz'ın. Aa. Oo. Hadi gel bunları böyle dizelim. Motosiklet, ATV. Aa, o neymiş öyle?
Anan bibi.
Korna mı? Evet, o ne?
Ya.
İya değil babacığım, o jandarma. Biz hepsine İya dediğimiz için arkadaşlar hepsine İya diye geçiyor. Ambulansa da İya, polise de İya, itfaiye de İya. Değil mi paşam? Hadi bakalım şimdi bak motosikletleri bir yere dizelim. Arabaları bir yere dizelim. Yan yana dizelim ama motosikletleri.
Baba. Baba.
Efendim.
Abi. Anan.
Hı.
Bu. Anan.
Hadi böyle bak, böyle yan yana dizelim bak. Motosikletleri böyle yan yana dizelim. Arabaları böyle yan yana dizelim.
Abi.
Biraz daha kaydırabiliriz şöyle.
Abi.
O değil ya. O başka bir oyuncak.
Baba.
Ambulansımız, pardon. Jandarma arabamız, harfiyat kamyonumuz.
Babu.
Aa, uçağımız da varmış. Evet, başka neyimiz var?
Baba ya.
Oo, arazi tipi bir polis arabası. Evet, bunlarla Dağdaki suçluları yakalıyoruz değil mi babacığım?
Baba ya.
Aa, ambulans da varmış orada. Ama ambulansı o zaman böyle yapalım. O zaman bunları böyle kenara dizelim.
Aya. Ba iya.
Aa, o neymiş bakayım? O da itfaiye mi? Gösterir misin bana? Aa, o da itfaiyeymiş.
E.
Evet. Onu da jandarmanın yanına dizelim. Ama bu...
Ba.
Wow, o da büyük bir arabaymış. Evet.
Baba. Ananın.
Öyle mi kaldırıyor? Ama öyle ön kaldırılmaz ki. Aa, bak şimdi. O zaman şu kamyonları bu tarafa alalım. Bu ambulansı da böyle alalım. Bunu da böyle kenara alır mısın babam? Oraya o kamyonun yanına koy. Evet, burada.
Baba, bus.
Koy. Bitti mi?
Bitti.
Burada motorları, ATV'si, bir uçağı, bir motosiklet daha. Bu jandarmamız, itfaiyemiz, arazi tipi polis arabamız ve ambulansımız var.
Baba. Baba.
Hadi şimdi oynayalım bakalım. Oynayalım bakalım şimdi.
E.
Evet. Hadi şimdi onları istersen bir garaj yap. Garaja koyalım onları. Tamam mı? O devletin araçları olduğu için onları ayrı bir garaja koyalım.
Baba, ben, anan, ogo.
Heh. Aa, sen harfiyat dökmeye gidiyorsun herhalde. İnşaatta mı çalışıyorsun yoksa? Aa, Poyraz inşaatta çalışıyor sanırım. Evet arkadaşlar. Aa, senin kamyonun kulakları da mı açılıyor yoksa? Gösterir misin bana?
Baba.
Aa, kulakları kapandı. Sinyal gibi bir şey herhalde onlarda. Ya senin bebeklerin top havuzunda ama. Şu an onu fark ettim. Onlar orada boğulacaklar. Çabuk kurtar onları. Çabuk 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 kurtaralım onları. Çabuk kurtardı Poyraz onu. Evet. Poyraz onları kurt... Aa. <laughs> Harfiyat kamyonuna bir bebek koymuşlar arkadaşlar. Bizi şikayet edebilirler ama.
Baba.
Bebekler kamyonun arkasında taşınmaz. Bebek arabaları nerede onların?
Yok.
Nasıl yok? Bence evet, kaydıran arkasında olabilir.
Ana.
Bence bebek arabalarını al onların. Bebekleri de bebek arabalarına koyalım, tamam mı? Hadi getir bebek arabalarını.
Evet arkadaşlar, harfiyatçı oldu Poyraz.
Baba.
Efendim?
Ben anan oğlu.
Oraya park ettin öyle mi? Poyraz oraya park ediyor arabaları. Of, arazi arabasına bak. Hepsinin üstünden geçiyor ya. Ne kadar güçlü bir araba. Evet, ne kadar güçlü bir araba. Nerelere tırmanıyor? Dolaba mı tırmanıyor? Of. Tekrar geri mi geliyor yoksa? Aa, tekrar geri geliyor. Of, top havuzuna girdi. Ama arazi arabası olduğu için onu hiç kimse durduramıyor. Çok güçlü bir araba çünkü o. Oo arkadaşlar, Poyraz arabayı nasıl kullanıyor? Şuna bakar mısınız? Hadi bebeklerin arabasını getirecektin ama. Ha, pilim bitmiş yoksa Poyraz'ın. Pilim bitmiş babacığım onun. Kolu mu çıkmış yoksa? Aa, kolu çıkmış arkadaşlar. Motorcunun kolu çıkmış. Getir takalım babacığım onu.
Baban.
Sen mi takacaksın? Tamam. Her şeyi de Poyraz ben takarım, ben yaparım. Ne oldu, takabildin peki? Evet. Taktı, taktı Poyraz. Evet. Okey. Onu da oraya park etti galiba. Evet, onu da buraya park etti.
Baba bu.
O jandarma babacığım ama sen onun tekerleğini kırmışsın.
Aa.
Evet, tekerleği kırılmış onun.
Aga.
Evet, o tekerleği çalışıyor. Diğer tekerleği kırılmış. Bir kere atınla döner misin babam şurada? Atına binip şurada döner misin? Hani dönüyordun ya.
Baba anan oğlu.
Ha, bunları park mı ediyorsun bu şekilde? Aa, Poyraz park ediyor uçağı. <laughs> Uçağı da arabanın önüne park etti ya. Hadi bir kere atınla döner misin paşam?
Bakın arkadaşlar, Poyraz nasıl atını kullanıyor. Aa, bebeklerin arabaları çıktı. Tavşanımız da varmış orada. Tavşan niye yere atıyorsun? Bak bak yaramaza bak bak. <laughs> Bak yaramaza bak bak. Tavşan. <laughs> Tavşanla bez gitti top havuzuna. Evet, bebeklerin arabaları geldi. Hadi şimdi ikisini de koy bakalım arabalarına.
Baba bu.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.